Fall Guys'a devam ediyoruz. Şimdi ben kısa bir hatırlamak amaçlı tekrardan oynadım. Şimdi en baştan tekrardan bu çılgın bacaksızlarla, bu tatlı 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 böyle minnacık şeylerle yarışmaya hep beraber hazırız. Buyurun efendim. <laughs> Evet, şu an oyuncular aranıyor. Evet, son bir kişiyi bekliyoruz. Hadi. Son bir kişi gel, gel, gel. Evet. İlk parkurumuz belli oldu. Burada herkesin biraz mesafe vurup herkesin gittiği yerden gitmeye çalışacağım. İlk olarak gidersek hep e, kapıyı kırarken, kapıları kırarken takılı kalıyoruz. O yüzden biraz arkadan gideceğim. Ama geride kalmak yok. Evet. Hazır mıyız? Buyurun. Hadi bakalım. Güzel. Böyle kıracaklar. Ben de arkalarından gideceğim. Taktiğimiz burada bu. Hadi. Kırarsın. Aa. Taktiği bozmak yok. <laughs> Durun bir durun durun durun. Sakin olun. Abi kimin eli kimin cebinde belli değil ya. Hayır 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 hayır. Gencolar. Sakın. Evet. İlk bölümü unutmamışız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü geçtik. İkinci parkura, ikinci haritaya geçeceğiz. Şu an altmış kişiden kırk kişi kaldık. kırk kişi ikinci tura devam ediyor. Evet. Sıradaki haritamız gelsin. Bekliyoruz. Heyecanla.
Canlı yayına hoş geldin. Evet, ikinci haritamız da belli oldu. Kuyruk kapma haritası. Altın kuyruğu en çok kapan, o takımda en çok altın kuyruğu olan bu bölümü kazanıyor. Şu an bende var mı? Bende yok. Hemen diğer takıma gidip altın kuyruğu kapmaya çalışmam lazım. Gelin buraya. Gelin buraya. Yes. Alacağım senden. Gel buraya. Yes. Evet. Şu an bende altın kuyruk var. Kaptırmamam lazım. Geliyor, geliyor, geliyorlar. Bak, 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 bak. Hemen yorumu okuyacağım. Şu bölümü hemen bitireyim, yorumu okuyacağım. Ben buralara takılsam ne olur acaba? Gel. Ay. Abi kaptıracağız yalnız, o değil de. <laughs> Şu kırmızı bana bilendi herhalde. Abi hayır hayır hayır. Aa kaptı. Hayır, şu an sıkıntıdayız. Kapmam lazım abi. Kimde var? O benden aldı. Hop ben ondan aldım. Şu an kırmızılar sıkıntılı durumda. Artık son saniyeler. Kaptırmamam lazım abi. Şurada durayım ben. Yes! Budur. İkinci bölümü de böylelikle geçiyoruz. Atakan'cığım hoş geldin abicim. Çok da unutmamışız ya. Kaldığımız yerden gayet güzel gidiyoruz. Yine tabi bu oyunca <laughs> birinci olmak gerçekten çok zor ama. Bakalım. Şansımız. Hoş geldin. Hoş geldin canlı yayına. Bacak sürümüze, sürümüze. Bacaklar sürümüze. Hepiniz hoş geldiniz. Bu parkur gerçekten zor. Üçüncü parkura yakışacak bir parkur yani, zor. <laughs> Hadi bakalım. Yardır. Abi rehavete kapılmamam lazım ya. Bunlarla var ya gidersek kesin düşüyorum yani. Şöyle sakin sakin. Dur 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 abi durun. Durun <laughs> sakin. Hepimize yol var. Durun. Bak. Abi o kadar heyecanlılar ki. Sakin sakin sakin. Düştük işte bak. Düşünce ne yapacağız? Tekrar döneceğiz. Hep sizin bu heyecanınız yüzünüzden ya. Koş da koş ya. Elendik be. Ne çabuk bitirdiniz ya. Bir kere daha oynayalım. Üçüncü roundda gittik ya. Aslında oyunun bel kemiğinin kırıldığı yer burası zaten. Üçüncü bölümü geçerseniz ilk ona falan kalıyorsunuz zaten. Hemen bir kere daha. Bu arada şu kameramı hemen bir sola çekmem gerekiyor. Onu hemen şuradan yapıyorum. Hemen kameramı. Yes. Kötü mü oldu sizce yoksa sol üstte mi çekeyim? Ne dersiniz? Sol üstte de çekebilirim. Sanki böyle daha iyi oldu gibi. Evet. Kaldığımız yerden Fall Guys'a devam ediyoruz. En son bir buçuk hafta önce bunun yayınını yapmıştık. Abicim teşekkür ederim. Eninde sonunda birinci olacağız. Kaçarı yok. Biraz ev taşıma durumlarından falan çok e, bu aralar canlı yayın yapamadım. E, ama videolarımız da gelecek. Bu süreçte oynadıkça daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Evet, ilk parkurumuz böyle. Şu ilk engebeden kazasız belasız geçersek gerisi kolay gibi geliyor. Hayır. İşte bunu diyorum. Koş koş. Koş.
Hayır. Burada topluluğa ayak uyduracağız. Topluluk <laughs> nereden gidiyorsa biz de orada. Git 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 git. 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 Sakin sakin. Buradan köşeden gitmek her zaman daha mantıklı. Deyip yere düşüyormuşum değil mi? <laughs> Güzel. Gayet güzel. Evet. Şu an kazandık gibi. Hadi. Yes. Yine birinci bölümü geçmiş bulunuyoruz. Evet, kırkıncı da geçti. Bu sefer kırk kişi kaldık. Lütfen ilk ona girelim. Lütfen. Şans bizimle olsun. Nasıl, oyunu beğendiniz mi arkadaşlar? Oyundan haberiniz var mı? Oyunu beğendiniz mi? Bence çok keyifli oyun. Bayağı eğlenceli yani. İnsanın şöyle bir stresini alıyor. Biraz sonra da kuzenimle Call of Duty canlı yayını açacağız. Bundan sonra da işin boyutu <laughs> biraz daha acımasız boyutuna geçeceğiz. O canlı yayında yine kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Durmak yok. Bu kısa ayrılığı bir şekilde tamamlamam lazım. Evet, kuyruk oyunu. En çok altın kuyruğa sahip olan takım bu bölümü geçiyor. Bizim taktiğimiz şöyle köşelerden köşelerden çok da böyle karışmadan. Şöyle dursam acaba birisi gelir mi? Bak bir mavi geliyor bak. Oo bak. Şunu alalım. Yürü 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 yürü. Yürü. Güzel. Güzel. Hayır hayır. Koş koş koş. İki altında çok fazlayız buraya. İki altın kuyruk. Bak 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 bak. Aa kaptı. Kaptı. Kuyruğumu kaptı. Verin kuyruğumu. Abi şuradan alırız ya. <laughs> Şunu alabilirim belki. Şu an biz sıkıntıdayız. Abi hemen hemen hemen. Hiçbir şey yok ki sizde. Abi bence yukarıda hepsi bunların ya. Son yirmi üç saniye bak burada. Güzel. Şu an hepimiz eşitiz. Aa, kaptılar. <laughs> Hayır. Hayır. Şurada sarılı var.
Hadi şunu alabilirim. Abi uzadı oyun ya. Şuraya kaçacağım. Son dört saniye. En çok şu an bizde mi kırmızılarda ama kazanıyoruz. Abi niye zaman uzatıyorsunuz? Ha, iki takım da sanırım yeterince toplayamıyor ondan. Ben şurada dursam ne olur? Hadi hadi kimse gelmez hadi. Hadi. Abi niye uzatıyorsunuz? Daha ne kadar uzayacak bu? Son beş, dört, üç. üç kere zaman uzadı ya. üç kere. Biz yeşiller tabii ki. Son yirmi sekiz. Üçüncü etap. Burayı da geçersek artık sonlara kalıyoruz. Tap. Tap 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 tap. Abi yine aynı bölüm geldi ya. Yine takıldığımız bölüm geldi. Bu bölüm gerçekten zor ama. Bu bölüm gerçekten zor. Çok hızlı olmam lazım. Yürü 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 yürü. Yürü. Abi onlar yesinler birbirlerini orada. Hadi. Ya sayı az ya. Sayı az olması sıkıntı biraz. Evet gayet güzel. Hadi. Süper. Aa burada takılmamam lazım. Burada takılmamam lazım. Hayır, hayır. Nereye takıldım? Allah beni, Allah beni. Yapma. Ellerimle verdim. Ellerimle verdim, ellerimle. Yapabilirdik ya. Bir kere daha oynayalım mı? Ne dersiniz? Yoksa bitirelim mi burada? Şu an kaç dakika oyun yaptık?
Hadi bir, bir keremiz daha var gibi. Bir, bir keremiz daha var gibi. Bırakamıyoruz. <laughs> Bağımlılık yaptı. Atakan bunu aylık oyunda ücretsiz olarak verdi aslında PlayStation. Şu an paralı olabilir. Evet. Ama bu ayın aylık oyununda hala daha bitmemiş olabilir. Bak, bakabilirsin oradan. Orada şu an ücretsiz olarak veriyor. Ve şu an bütün oyuncular bu oyuna sarmış durumda. Hem keyifli hem de farklı içerik sunduğu için bütün oyuncular bu oyun canlı yayınını yapıyor. Biz de tabii ilklerdeniz yani. Biz de bunun ilk canlı yayınları yapanlardanız. Şu an bayağı çoğaldı. Hmm, evet, Plus yoksa evet. İndiremez. Evet. İlk kırk dörde girersek bu bölümü geçiriyoruz. Çekil sosis abi. Çekil sosis abi. Atlamak istemiyorum. Çekil. Hayır. Ay, yine düştük. Abi işte bu olmayacaktı. Yanlış yaptık. Topluluğa girmemiz lazım. Gir gir. Aynen, topluluğa girmezsek hiçbir şey yapamayız. Gir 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 gir. Gir abi. Oo. Bayağı geride kaldık yalnız ya. Bir de düştük. Aa. Yalnız bayağı geride kaldık. Fark ettiniz mi? Oo. Harika. Abi kesin ilk bölümden gittik. Hayır be. Kaybettik. Kaybettik. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Hiç yakışmayan bir şekilde. Hemen. Hemen telafi ediyorum. Hemen telafi ediyorum. Evet. Level atlayacağız. Az kaldı. Hemen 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 hemen. Oo, fazla. Fazla. Bu oyun nasıl yirmi euro olabilir ya?
Benim hesaptan oynayabilirsin. <laughs> Benim hesaptan sen de canlı yayın aç. <laughs> İki kişi çalışalım yani. Takipçilerimize her gün video yükleyelim. Çok güzel bir teklif Atakan. Evet. Aa, burası yine düşecek ya. Geçebiliriz buradan. Hadi. Buraya inecek. Hadi hadi. Devam et. <laughs> Güzel. Hadi yürü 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 yürü. Yürü. Abi nereye düştük? Nazar mı değiyorsunuz acaba? Ne kupası, ne kupası? Ne kupası? Abi doyamadım. Doyamadım. Üçüncü turu geçmem lazım. Üçüncü turu geçmem lazım. Bu arada hoş geldin canlı yayına. Şu an ben oynamıyorum bence ya. Şu an ben oynamıyorum. Oynuyor muyum? Hayır. Ben çıkmak istiyorum. Çık çık. Hadi bakalım. Son kez oynuyorum arkadaşlar. Fall Guys'ın bugünkü canlı yayını bitiyor. Biraz sonra Atakan'la burada Warzone oynayacağız. Onun kanalının linkini de açıklamaya bırakırım. Beraber kuzenimle, küçük kuzenimle Warzone oynayacağız. Sonra belki vakit kalırsa, istersek, enerjimiz kalırsa da bir MudRunner oynamak istiyorum. Bayağıdan beri MudRunner oynamıyoruz. Ee, ve Battlefield birin üçüncü bölümü de video olarak şu an kurgusunu yapıyorum. Ee, videosu da yayına gelecek. Dediğim gibi bu aralar bir ev taşıma durumum var. O yüzden çok oturup başına canlı yayın ve video çekemiyorum.
Evet, lütfen. Artık şu iki bölümdür. Birinci bölümde takılmamamı bir geçelim değil mi artık? Hiç yakışmıyor bize. Bizim gibi bücüre yakışıyor mu? Yakışmıyor. Oba. Geç, geç. Hop. Hayır. Şuradan. Hadi. Çık. Güzel. Güzel. Oba, süper. Koş koş koş. Koş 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 koş. Abi şu var ya, bir çarparsak. Al işte. Net çarpıyor zaten ya, baksana. Hadi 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 hadi. Bir giderimiz var. <laughs> Lütfen ben tamam oradan gitmeyeceğim. Tamam. Tamam oradan gitmeyeceğim. Evet. Güzel. Hayır. Hayır. Ben nereye gideceğim bu arada? Abi bayağı kişi bitirmiş ya. Hadi hadi hayır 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 hayır. Güzel. Abi niye atlayamıyorsun abicim? Bücürüm. Bücürüm. Ah bücür ah. Ah bücür ah. Yenildik be. Evet arkadaşlar, bir sonraki Fall Guys videosunda görüşmek üzere. Daha iyi oynayabileceğimiz bir videoda, şansımızın yaver gideceği bir videoda görüşmek üzere. Biraz sonra Warzone oynayacağız. Lütfen e, kanalımda kalmayı unutmayın. Biraz sonra hazır olduğumuzda Warzone e, kuzenimle oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.